Porsche dokuz yüz on bir, otomobil dünyasının efsanevi modellerinden biri olarak kabul edilen bir spor otomobildir. İlk olarak bin dokuz yüz altmış üç yılında tanıtılan bu ikonik araç, Porsche markasının mükemmeliyet ve performans konusundaki taahhüdünü simgeliyor. dokuz yüz on bir, benzersiz tasarımı, sürüş dinamikleri ve dayanıklılığı ile otomobil severlerin ve motor sporları tutkunlarının kalbinde özel bir yer edinmiştir. Porsche dokuz yüz on birin tasarımı, zaman içinde birçok evrim geçirmesine rağmen temel öğeleriyle tanınabilirliğini korumuştur. Geniş ve yuvarlak farları, arkada yükselen çamurluk çizgisi, kısa ön ve arka süspansiyonlarıyla karakterize edilen dokuz yüz on bir, zarif bir spor otomobilin özünü yakalamıştır. Ayrıca, arkadan motorlu tasarımı, aracın sürüş karakteristiğine benzersiz bir katkı sağlamıştır. dokuz yüz on birin motor seçenekleri, performans severleri tatmin edecek çeşitliliğe sahiptir. Boxer motorlar, düşük ağırlık merkezi ve mükemmel denge ile sürüş keyfini artırır. Turbo şarjlı modeller, olağanüstü bir hız ve ivme sunarken, daha günlük kullanım için uygun olan atmosferik motorlar da bulunmaktadır. dokuz yüz on bir, sadece bir spor otomobil değil, aynı zamanda bir yarış aracı olarak da öne çıkmıştır. Porsche'nin motorsporlarındaki zaferleri, dokuz yüz on birin performans potansiyelini kanıtlar niteliktedir. Özellikle Le Mans, yirmi dört saat yarışında elde edilen başarılar, dokuz yüz on birin dayanıklılığı ve hızıyla bilinirliğini artırmıştır. dokuz yüz on birin iç mekanı, sürücü odaklı bir tasarıma sahiptir. Yüksek kaliteli malzemeler, modern teknoloji ve ergonomik kontroller, sürücüye üst düzey bir konfor ve kontrol sunar. Aynı zamanda aracın lüks özellikleri, dokuz yüz on biri günlük kullanım için pratik kılar. Zaman içinde birçok özel sürüm ve varyasyonla zenginleşen Porsche dokuz yüz on bir, sadece bir otomobil değil, bir yaşam tarzı ve tutkunun bir yansıması olmuştur. dokuz yüz on birin üretimi hala devam etmekte olup, markanın yenilikçi ve ileri görüşlü mühendislik anlayışını temsil etmeye devam etmektedir. Porsche dokuz yüz on bir, otomobil dünyasındaki efsanevi yolculuğunu sürdürmeye devam ediyor.
Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Türkiye Araba Tutkunları kanalımıza abone olup bildirimleri açarsanız sevinirim.